İstanbul Boğazı'nın 3. gerdanlığı olan Yavuz Sultan Selim Köprüsü hizmette 5. yılını tamamladı. 15 Temmuz hain darbe girişiminden sadece 40 gün sonra 26 Ağustos 2016'da açılışı yapılan köprü milyonlarca insana hizmet verdi. Diğer iki Boğaz Köprüsü'nün yoğunluğunu azaltan Yavuz Sultan Selim Köprüsü büyüklüğüyle de dünya sıralamasındaki yerini aldı.
O, dünyanın en güzel şehirlerinden olan İstanbul'un simgelerinden biri artık. Yavuz Sultan Selim Köprüsü, hizmet sürecinde 5. yılını geride bıraktı.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü Türkiye'ye çok şey kattı. Kuzey Marmara Otoyolu'nun en önemli bir parçası olarak Türkiye'nin en fazla nüfusunun olduğu, sanayinin istihdamın olduğu Marmara bölgesi için bu ekonominin daha fazla canlanmasına, ihracatın artmasına, ihracat, ithalat maliyetlerinin azalmasına çok çok büyük bir katkı sağladı. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün getirdiği katkıya baktığımız zaman şimdi tamamı zaten açıldı Kuzey Marmara yolunun. Zaman yönünden, yakıt yönünden, araçların masrafları, maliyetleri yönünden 3 milyar liralık bir yıllık kazancı var.
İstanbul'un fethinin yıl dönümünde 29 Mayıs 2013'te temeli atılan Yavuz Sultan Selim Köprüsü, inşa sürecinde de birçok saldırıya maruz kaldı. Köprünün bağlantı yollarının hukuksuz olduğu iddia edildi. Bazı medya organlarında ise köprünün yolları kesildi manşetleri atıldı. Engelleme faaliyetlerine rağmen hizmete alınan Yavuz Sultan Selim Köprüsü, İstanbul trafiğine yeni uygulamalar da kazandırdı. Tır, ağır tonajlı kamyon ve şehirler arası yolcu otobüslerinin buradan geçmesi zorunlu oldu.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü İstanbul Boğazı'nın 3. gerdanlığı oldu. İstanbul Boğazı'nın muhteşem güzelliğine güzellik kattı ama Yavuz Sultan Selim Köprüsü daha da önemlisi diğer iki Boğaz Köprüsü'nün yoğunluğunu ciddi şekilde azalttı.
Hizmete açılmasıyla beraber bir kere ağır taşıtlar her saat geçme imkanı kazandı. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde ve 15 Temmuz Köprüsü'ndeki zaman açısından beklemelerde %20'ye yakın bir azalmalar oldu. Buradaki hızlar arttı. Dolayısıyla çevreye verdiği emisyon azalmış oldu.
Günde binlerce araca ev sahipliği yapan Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Türkiye'nin ne kadar büyük ve güçlü bir ülke olduğunun da kanıtı aslında. Zira başka bir ülkede yaşandığında travmasından aylarca hatta yıllarca kurtulunamayacak darbe girişiminden 40 gün sonra 26 Ağustos 2016'da hizmete açıldı. Hem de çok büyük bir törenle.
O tarihi günde yaşananlarsa hala hafızalardaki tazeliğini koruyor.
Çok güzel olmuş. Çok beğendik köprüyü. Allah razı olsun.
Yapanlardan, emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Nasıl güzel olmuş?
Çok güzel olmuş, harikulade.
Van'dan mı geldin?
Evet.
Köprüyü görmek için.
Evet.
Nasıl güzel olmuş?
Çok güzel. Allah yapanlar razı olsun. Çok güzel olmuş.
Tayyip'ten Allah razı olsun hepsinden.
Nasıl güzel olmuş mu köprü?
Çok şahane olmuş. Hayatımda ilk defa gördüm böyle güzel.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü rakamsal özellikleriyle de dünyanın önde gelen yapılarından biri. Öyle ki 59 metre genişliğiyle dünyanın en geniş, 322 metre kule yüksekliğiyle ise eğik askılı köprü sınıfında dünyanın en yükseği konumunda.
Tüm geçen araçlar dahil bu 50 milyon civarı 5 yılda araç geçmiş buradan. 5 yılda bunun daha üzerinde araç geçecek. Bu Fatih Sultan Mehmet ve 15 Temmuz'daki yükü en az %20 hafifletecek. Hem hız yönünden hem zaman kaybı yönünden, emisyon yönünden çok büyük bir katkı sağlayacak. Bugünkü 2027 yılında da tamamen devlete geçmiş olacak. Çok önemli, anlamlı bu yatırım.